Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken, dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer çok fazla zayıfsanız ve kilo almak için uğraşıyorsanız bunun için bir işlem yapıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bir çıktı çıkartıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve boşluk bıraktığım yerlerde adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. yirmi yirmi beş gün içinde kilo almaya başlarsınız. Ayrıntı yapmak isterseniz de WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.